Daha düne kadar biz bilim tarihi denen, yani modern bilim denen tüm bilimin aslında bütün temellerinin Müslümanlar tarafından atıldığını haberimiz yok. Dünyadaki bin büyük insanlar arasında Fransa'da bir küçük köprü yapmış adam vardı, Mimar Sinan yok. Geçen gittik Süleymaniye'ye, o yaşı büyük bir bayan şeyi anlattı. Ses mühendisiydi. Ses mühendisi içindeki orada galen taşını nasıl kullandığını, galen taşının piyoze taş olduğunu, elektrik ve elektrik verinde hareket ettiğini, bunu Mimar Sinan'ın caminin içine döşediğini ve sesin havadan değil katı olan taş üzerinden aktarıldığını öğrendim. Yani şok geçirdim yani. Bu kadar ince hassas şeyleri, bu kadar ince ve hassas şeyleri, bu kadar yüksek teknolojinin kullanıldığından haberimiz yok. Biz en çok bizi bilmiyoruz. Hatta Kasım Hoca'nın dediği gibi yakıştıramıyoruz. Dünyanın en yüksek medeniyeti, son yüz elli iki yüz yıla kadar dünyanın en yüksek medeniyetinin bize ait olduğundan kimsenin haberi yok. Zannedersiniz ki binlerce sene Avrupa hep ilerideydi. Biz hep böyle buradan baktık. Öyle bir şey yok. Bu adamların bitleri kanlanalı yüz elli sene iki yüz sene oldu yani. Ondan önce Avrupa'nın gidin masallarını okuyun bakın, rüyalar ülkesi Osmanlı'dır. Rüyalar ülkesidir Osmanlı'nın adı. Niye? Herkes eşittir, herkes, herkes özgürdür, adaleti vardır, her şey vardır. Her devletin bir ömrü vardır. Çöker vakti gelince. Ama çöktükten sonra eskiye sahiplere çıkmak yerine eskiyi reddedersen yüz yıldır bocalarız böyle.